Oğlum, koskoca Haydarpaşa limanında bir tek bizim şilep mi battı heriflerin gözüne? İndirin siz konteynerları. Söyle puantöre, biri bir şey derse arasın beni. Ne buldun?
Adam kolay lokma değil Zahit Bey.
Bizim kursağımız geniştir. Bilmez misin Gürkan?
Bilirim de bu seferki biraz sakat.
Nasıl sakat? Yamuk tipler mi yani? Mafya mı ne?
Yok, mafya falan değil. Ama başlarında Mehmet Ağa diye bir adam var. Kalın bir herif. Hatırlı, Urfalı. Bir ıslık çalsa tüm Urfa yerinden kalkıp İstanbul'a göçer. O derece. Ayrıca yetmedi. İstanbul'da ne kadar Urfalı varsa ağır abisinden iş adamına hepsi başımıza çullanır.
Açıktan atışmaya gelmez mi diyorsun yani?
Açık konuşmam gerekirse Zahit Bey, ben kapışmayalım derim.
Kapışmadan halletmenin bir yolu?
Düşünelim. Her şeyin bir yolu vardır.
Düşün. Düşün de biraz çabuk düşün. Bunun için para veriyorum sana.
Bu iyi işte.
Kanka, Mehmetcan'ı gördün mü?
Hiç görmedim.
Allah Allah. Nereye gitti bu herif ya?
Ee, şey ben, ben bir daha makyajıma baksam mı acaba ya? Hı? Manyak mısın kızım ya? Gayet iyisin işte. Belki akan dağılan bir şeyler vardır. Geliyorum.
Şimdi dönün ikiniz de birden aynı anda. Güzel. Şimdi biraz dönün. Elinizi belinize koyun.
Ya affedersiniz. Ee, bizim oğlanı gördünüz mü Mehmetcan'ı?
Ben görmedim.
En son Bülent Bey'in yanındaydı.
Tamam, tamam sağ ol.
Dönün.
Ne yapıyorsun lan burada? Ha?
Audition yapıyorum hocam.
Audition yapıyorum hocam. Başlatma lan hocana. Bülent abi senden kostüm bekliyor.
Tam işin en tatlı yeri ya. Tamam geliyorum.
Kim bunlar ya?
Hastane çalışanlarının kızları set var diye duymuşlar, hemen gelmişler.
Ha o kadar yani. İyi oh be. Ulan iyice çocuk bahçesine çevirdim burayı. Neyse fazla ileri gitmeyin. Siz de masadan inmeyin.
Baba merak etme, o iş bende.
Artist.
Tamam devam kızlar.
Her şey yolunda mı çocuklar? Bir isteğiniz var mı?
İşte bu.
Efendim?
Aradığım güzellik.
İyi misin küçük?
Sen daha iyisin. Bugün senin günün. Meşhur olmaya bir adım uzaktasın.
Anlamadım.
Adın ne?
İpek.
İpek. Seni meşhur edeyim mi?
Hasta kabulden geçmiş hastanın doktorla ilk karşılaşma anı. Hastanın durumu kritik. Tedavi de edebilirsin, elinde de kalabilir. Sen de bütün metanetinle gülümseyerek onu karşılıyorsun. Sonra Arzu'yla da çekeceğiz aynı planı. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yo yani günde elli defa yaptığım şey. Sorun yok.
Yalnız o öyle olmuyor bayan. Öyle kolay değil.
Yalnız ben sizinle değil yönetmenimle muhatap oluyorum.
Pardon?
Hazır mıyız arkadaşlar? Süper. Say.
Dingile bak ya. Bunu hangi ajanstan getirdin? Anlamıyorum ki.
Say.
Beş, dört, üç,
iki, bir, kayıtta.
Ne yaptın kızım sen? Bu ne hal? Arzu!
Ne var canım?
Allah seni kahretmesin Selvi boylu. Oldu olacak. Ayağına paten taksaydık bir tane de hasta bakıcı katardık yanına. Olga Petrova, Vladimir Kabacek gibi burada böyle döner durdunuz.
Çok mu komik canım benim?
Akşam böyle gelsene bana.
Ay bence yürüyerek gelsin. Yolda bunu heder ederler canım benim taze taze.
Canım benim ya. Ya ne oldu? Rolü ben kapacağım, hastanenin yüzü ben olacağım diye korkuyor musun yoksa?
Ay çok ayıp. Ay çocuk, ay çocuklar. Bir sonra psikiyatriden birini alabilir miyiz buraya? Arzu Hanım delirdi.
Baba!
Ay.
Baba, ben buldum hastanenin ismini.
Ajan, sen burnunu bir şey sokmasan olmuyor değil mi?
Baba bir görsen ne olur?
Oğlum bak Allah aşkına zaten bu anam bir yandan, bu ar bu Arzu ablan bir yandan. Allah aşkına beni yorma.
Hiç pişman olmayacaksın ama bir bak.
Allah Allah. Kimmiş oğlum bu ya?
Hemen getiriyorum.
Getir bakalım, getir de göreyim Allah aşkına. Ay!
Usta. O ne be?
Maşallah kızım. Yani Allah anana babana sevdiğine bağışlasın seni maşallah.
Ve Mehmetcan Acan gururla sunar.
O ne be?
Nasıl ama?
Olabilir oğlum. Bir denemek lazım.
Mehmetcan'cığım ben yıllarımı verdim bu işe. Daha böyle bir şey bulamadım.
Yalnız bir sorunumuz var. İpek abla doktor değil, hemşire.
O da sıkıntı değil yani çünkü hastane bir genel bir konsepttir. Ha ha deme, ha doktor, ha hemşire. Ayrıca doktor dediğin bir önlük bir steteskop, hadi bakayım.
Pardon, pardon, pardon. Arzucuğum pardon. Evet. Buyurun. Buyurun İpek Hanımcığım.
Ha işte.
Aman çok yakıştı ya.
Evet.
Hemen İpek Hanım'la makyaj alıyoruz.
Ben seni makyaja götüreyim İpek abla.
Aynen maşallah.
Sen elime düşersin Mehmet Cancığım. Sen de benden bir şey istersin günün birinde.
Aynen tıbbiyeden yeni mezun işte doktor.
Görüyorsun değil mi? Dakikasında sattılar bize. On saniye sürmedi. Ama neden? Senin kabahatin böyle apır sapır soytarı gibi gelirsen buraya olacağı bu.
Ama ben sana inanamıyorum ki. Ben sana inanamıyorum. Yani bu nasıl bir kıskançlıktır?
Aa.
Böyle benim olacağını biliyordun tabii. Dayanamıyorsun değil mi canım benim? Ama inanamıyorum. Aşk olsun sana.
Aa, aa, yavaş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.